Hadi taslarımın bitmesine çok az kaldı. Birkaç tane göktaşı daha vuracağım sadece. Sonra da impostora karşı bir zafer kazanacağım. İlk defa kazanacağım oğlum. Hadi bunu yapabilirim, bunu yapabilirim, bunu yapabilirim. Ağzını tüküreyim ya. Hep crewmate oluyorum ya. Bir kere de bir impostor olayım arkadaş ya. Geçen sefer ben öldürdüm diye ne ağladın ya? Oğlum sen hiçbir şey yapmadın ki. Bütün işini iş yaptı. Mal. Matarguslu. Efendilik arıyorsan git Barbie giydirmeci oyna kardeşim, nedir yani? Oğlum bu devrende ölmeyecek mi? Ben impostor olmayacağım. O zaman göstereceğim size. Ee, aynen kanka da benim boş şeye alerjim var. Neyse hadi ninja biz gidelim. Ozo Vizomagi. Kanka sen konuşma önce. Daha iyi olur o. <sighs> Sanırım bu mallar hakkı. Ne oldu ya kırmızı? Seni bir mutsuz görüyorum. Bir şeyler mi oldu? Aa merhaba centilmen adam. Ya herkes benimle dalga geçiyor. Hiç impostor olamıyorum. Gerçekten ağlayacağım ya. <laughs> Ya bunlar zorba zorba. Zorbalık kötü bir şey kırmızı. Sen bunlara uyma, tamam mı? Benim adım Peynir. Oğlum bak senin ağzına... <laughs> Şey e, bu ırzını sevdiğim daha görgü kurallarını öğrenemedi de kusura bakmayın. Zorbalık diyordun, kötü bir şey diyordun. Yani evet, yani ben zorbalık yapıyorsam çok kötü bir şey yapıyorumdur. Ee, pekala sen bana diğer oyuncuları tanıt o zaman. E, çok güzel olur o. Değil mi? E, olur. Kaptan ve Stoner'ı biliyorsun sen, değil mi? Evet, onların ilk bölümden hatırlıyorum. Bölüm mü? Ee, sen bana bakma, boş ver. Ve anne, anaların anası. Rol yapmayı biraz fazla ciddiye alıyor da. Aman kavga etme kuzum, ulan sana olur bak. Şuradakinin de popo adam diyoruz. Malın önde gidindir. Onu çok takma sen. Gubur, gubur, gubur yani işte. Gubur, gubur. Mahalledekileri çağırsam bu kadar dengeyi toplayamazdım. Aynen de öyle. Herkes sessiz olsun arkadaşlar. Kaptanınız şov yapacak şimdi. Hadi ama kırmızı, bu işi yapabilirsin. Ne yapıyorsun lan kırmızı? Şey e, bu kart görevi var ya, hani sürekli geçirmekte zorlanıyorum. Bu sefer yapabilirsin dedim. O yüzden kendime. Aynen o görev çok cins ya. Benim adım Peynir. Oğlum ben sana durduk yere konuşma demedim mi lan? Şimdi ben senin sıfatını tipini sevmez miyim lan? Kaç defa diyeceğim lan konuşma diye. Yeter ulan yeter. Benim adım Peynir. Bıktım lan senden. Geber geber geber. E, öldü öldü tamam, öldü öldü. Vay, peynir kill aldı. Motorago.
E, kim öldürdü gören var mı acaba? Çaba çaba gel çaba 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 çaba. Ne diyorsun kardeşim, dediğinden bir şey anlamıyorum ki. Ama ben kaptan hislerimi ortaya çıkartarak bu arkadaşın katilin kim olduğunu bilmiyorum demek istedi. Allah'ınızı seveyim, imposter kim söylesin. Dünyada iki tane çocuk yetiştirdim, ne kadar zor bilemezsiniz. Vallahi değilim de onu size söyleyeyim ilk önce. Aynen biz Stoner'la arkada bir şeyler yapıyorduk da. Peki başka birini gördünüz mü acaba? Bak biz kaç saattir konuşuyoruz. Bak kırmızı hep susuyor. Seni döverim kırmızı. E, ben de ninja gibi havalandırmada geçmek istiyorum ama. Acaba? Allah, ninja katil, ninja katil, uçuralım çabuk çabuk çabuk. Anlıyorum Gubur ama burası önemli bir toplum. Herkes ay derse göndeririz. Kabul edenler ay diyebilir mi acaba? Ay vacina. Arkadaşlar ninja katil değilmiş ama benim şüphelendiğim biri var. Bay Peynir. Çünkü ventten geçtiğini söyledi ninja'nın ama. Ya nerede onda beyin gözünü döveyim ya ben onun. Onun kafasında beyin yerine peynir var. Peynir kafalı o. Allah çocuklarıma vermesin, çok mal. Ya o mu imposter olacak, ağzına tüküreyim, güldürmeyin beni. Ah ah ah. Ee, sanırım peynir kafayı biraz fazla küçümsedik. Hadi ama kırmızı, bu işi yapabilirsin. Kilini almanın vakti geldi. Hadi birini bulmalıyım. Aha, hem de yalnızmış. Tam zamanında. Şimdi onu arkadan gizlice bıçaklayabilirim. Aa, merhaba kırmızı, nasılsın? Bay Peynir gördün mü? Milletin içinde adam öldürdü ya. Çocuklar izliyor burada. Şey evet ya. Kim böyle bir sahtekarlık, hainlik yapabilir? Bunu bana açıklayabilir misin acaba? Değil mi? Şey şimdi öyle deyince ben sana ufaklığımı tanıtayım. İsmi Ali. Kendisi büyüyünce beyzbol yıldızı olacak. Göstereyim mi sana? Hem de bak hem de çok şey, çok iyi. Birazdan sünnet fotoğraflarını gösteririm sana. Bak bu da benim ufaklığım. Hanimiş akucuk bubucuk de amcaya. Pipini göster bakayım amcana. Ay ne kadar tatlı değil mi? Şey evet de e, ben e, şey e, ben görevlerimi yapacağım da e, işim var şey.
Arkadaşlar kaptan sürekli benim etrafımda dolanıyor. Ben bu adamı kıl olmaya başladım, size söyleyeyim bakın. Aa, hadi ama ya, ben birlikte dolaşıyor zannediyordum. Ama. Savunma yap kaptan kardeşim, yoksa senin için kara görünüyor he, ona göre. Görevlerimi bitirdim. Görevlerimi bitirdikten sonra böyle bir yakışıklı adamın peşinden gitmek sorun değil bence. Haklıyım bence yani. Evet arkadaşlar, kaptanı atıyoruz. Ay. Ay, ağzına tüküreyim. Tamam, bakmayın öyle ya. Kaptan değilmiş, ne yapalım. Among Us oynuyor oynuyor paranoyak oldum ya. Bakmayın bana. Hadi ama kırmızı, bu işi yapabilirsin. Birkaç kişi daha öldüreceksin ve sonra oyun bitecek ve kazanacaksın. O popo çocuk, sen çok komiksin ama üzgünüm, senin ölmen lazım. <laughs> Ne gülüyorsun kardeşim? Şey e, bu popo çocuk var ya işte, ona çok gülüyorum ya. <laughs> O tam kafa birader ya. Evet şey, biz bir kamera odalarına gidelim mi? Ee, bir bakarız böyle etrafa. Şey ev, neden ki? Vent'ten geçen falan olur. Ben o yüzden söylüyorum. E olur, gidelim o zaman. Aa. Allah, biri geliyor. Hop. Allah cezanızı versin. Söyle ablacığım. Reaktörün orada iki tane ceset gördüm. Bir şey gördü mü? Hayır ama biri ventten geçti, sesini duydum. Ee, kesin buraya yapmıştır. Ben ne yaptım ya kardeşim, ben şınav çekiyordum. Niye durduk yere burada dedin ki? Çünkü şeyden. Oğlum ben şınav çekiyorum dedim ya işte, sensin. Hayır. Bakmadır. Seni navigasyonda yalnız görmüştüm. Yalnızdın. Seni öldürebilirdim o zaman. Aa, hakikaten doğru. Sana inanıyorum kırmızı. O yüzden kim uçuracağımızı biliyoruz. Şşt, ne oluyor? Aferin kırmızı, onların içlerinden geç. <laughs> Şey. <laughs> Ben böyle oyunun ağzına tüküreyim ya. Merhaba, benim adım Peynir. Ya sen de sus be birader.